Tık.
Evet, evet Ronaldo abisi aferin.
Hop. Hop.
Evet.
Messi.
Ronaldo'dur lan! Bir kendimden geçtim. Hocam. Carlos. Roberto. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile beraber Dzeko vs Icardi challenge yapıyoruz ve ceza...
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Winner Arda.
Peki Winner Arda ile beraber Dzeko vs Icardi challenge yapıyoruz.
Beni sev.
Ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Arda kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ya da Arda abi hoş geldin mi diyeyim?
Aynen abi, çek bundan.
Peki Arda abi hoş geldin abi. İyi ki geldin abi.
<laughs>
Abine sokayım.
Abi maça girelim. Abimle hep maçların gelmesini istiyorsanız videoya 6000 beğeni atın hocam. 6000 beğeni gelirse bu yavşa aman iyi abimle videolar gelir.
Terbiyesiz ha.
Hoş geldin Arda abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Tamam, bugün kaç metre saplayacaksın abi?
<laughs> 31 metre, 31.
O 31 metre. Hocam vizyonsuz.
Heh.
Çek pilloyu.
Çekiyorum hemen canım.
Şimdi Ronaldo abi sana bir şey gösterecekmiş. Al. Al bismillah. Ay.
İyi gitti lan.
Güzel ha ama Icardi var. Goat.
Icardi.
Ikardiyolog.
Hocam Maradona.
Icardi midir, Dzeko mudur?
Efendim?
Icardi midir, Dzeko mudur?
Ronaldo'dur lan!
Tamam.
Ay. <laughs> Çok gaza geldim hocam. Çok heyecanlıyım. Yorumlara yazın, Icardi midir Dzeko mudur Arda sence?
Mauro.
Aa seklem. <laughs> Hocam artık.
<laughs>
Allahümme salli.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Gel kardeşim, tamam bir yere geç, sakin ol, sakin ol.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım, sapla abi.
<laughs>
Suriyeli gibi oluyor da.
Sen de mi Suriyelisin? Tamam.
Gel.
Hop. Hop.
Hocam Neymar. Aha.
Neymar.
Aa, bir koşu moşu gösteriyor lan o.
Neymar. Neymar.
İnandın mı gerçekten?
Ben inandım.
37 yaşındaki Dzeko abim yer mi lan onu?
37 yaşında mı?
Aha, bazıları 38 diyor. Galatasaraylılara göre 38, Fenerbahçelere göre 37.
Bakın 21 yaşındayım.
Sen oradan bana at Arda 500 lira. Anam. Giderken böyle
<laughs>
İban'ını düşündüm Arda'nın. Bir kendimden geçtim.
Oy! Ba 500 lira mı?
Hadi lan oradan.
<laughs>
Hadi oradan. Hocam. Bruno. Bruno. Gol izleyelim. Geç.
Bruno Fernandes.
Hocam kaç metredir Arda kardeş?
25'i var.
Ne 25 o? Gerizekalı, ceza sahası zaten 18 metre.
30 o zaman kardeşim, ne yapayım? 31 var mıdır?
Bak şimdi 3 çizgi ya ceza sahasının öbür tarafından.
Ha.
3 çizgi de burada var. 18 18 36 metre. Çaprazlığı al 37,5 metre. Hiç matematikte yok.
Sana matematik öğreteni
Yok abi, ne yapalım?
Teşekkür ederim. Çek lan şu kaleci.
Gel gel.
Ne kalecisi lan? <laughs> Şey.
<laughs> Kaleciyi de çekeyim istiyorsan at golü ya.
Pillo ABM.
Vur bak. Aa.
Yanlışlıkla orta açtım. Özür dilerim. Şutları karıştırdım. Ver şimdi. Ver abi. Ha, teşekkür ederim.
Oha hoca.
Evet. Hayır.
O zaman bu da girsin. Oy.
Oo, Dzeko hayırdır? Vur Arda vurur.
Aynen.
Ver kardeşim, teşekkür ederim. Hocam Carlos Snyder. Carlos'u gördü. Carlos'tan Neymar'a doğru, Neymar, Neymar, Neymar.
<laughs>
Allah, ayağımdan aldılar baba.
Hayallerini suya düşürürken.
Tamam. Ver Emmol, teşekkür ederim. Oh.
Son anda tuttun ha.
Evet evet, ben öyle tutarım her zaman. Hocam.
Oy Ruben Dias.
<laughs> Oğlum topu alıp gitsene manyak. Niye adama kayıyorsun Ronaldo, manyak mısın oğlum?
<laughs> Hocam.
Arda abi. Arda abi tut abi. Aa!
Oy. Oy. Oley abi.
Yaparım öyle şeyler. Yok var ya, ben çok terbiyesiz bir insanım.
Terbiyesiz adam.
Hop.
Hocam şu Ruben Dias'ını çeker misin? Ronaldo abim oynayamıyor.
Hava ay. <laughs>
Hocam Messi bu böyle yapacak. Allah! Biz arkasına kaydık, adam öne gel.
Oy. Allah.
Oh!
Mumu.
Hocam
Abicim şu VR'yi çeker misin?
çekemem kardeşim. Sen çekebiliyorsan çek. Lan şu Bruno'yu da başıma adam ettiniz.
Aynen kardeşim. Dzeko.
Kalk lan yerine yat.
<laughs> Hop.
Hocam anam. Evet.
Messi.
İşte ahlaksız, boş kaleye oradan atarsan öyle olur.
Aa! Hop.
Gel abisi gel. Ver. Ver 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 ver.
Abi bunlar niye böyle?
Hocam Ronaldo. Maldini de var yanında. Ronaldo. Eski Ronaldo'su ipe dizerdi kardeşim.
O zaman abi gel Icardi. Hop. Bam.
Geldim kardeşim.
Aa! Aa!
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Dokunun dokunun. Ver abisi.
Abi Ronaldo ile ben hiç şut çekmedim ha, farkında mısın?
Öyle abi. Çektirmiyorlar Ronaldo babama. Ronaldo babama kumpasları yemin ederim.
<laughs> O zaman Messi baba geliyor.
Ver abi, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Oy geçer mi lan? Hocam.
Nereye geçer? Diaz baba.
Hayır offside, hayır offside. Aa, bayrak da çalmadı.
Neyse bitti zaten ilk yarı.
Hocam ilk yarı 1-0'lık skor. Üstün oynadık.
Abi biraz...
Güzel oynadık.
Abi ne üstün lan?
Sağlam oynadık. Bayağı iyiyiz. Muhteşemiz. Arda.
Bitti mi abi?
Bitti.
Anne! Bitti bitti.
Şimdi hocam bu Arda kardeşe bir şeyler...
Aç. Aç önümü aç aç.
Önümü aç dedim de bak.
Aç!
Yavuş <laughs> kardeşim.
Yavuş tabii.
Niye <laughs> durduruyorsun? Niye oraya geliyorsun? Biz öyle mi yapıyoruz? Abisinin geliyor. Sonra abi Arda'ya psikolojik şiddet yapıyorsun <laughs> diyorlar.
Evet atamıyorum senin yüzünden.
Ya ben fiziki bile yapıyorum ya. Oo!
<laughs> Aynen abi ters ayak var aynen.
Yani ben trivela denedim, anladın mı orada?
Quaresma olunca Trivela, Ümit olunca Onela.
Sol ayakla trivela attığını düşünsene Neymar.
<laughs> Aynen aynen.
Çıldırırsın yani. Biz hepsine inandık onların.
Quaresma.
Oğlum başarmak kolay bir şey değildir. Ondan yerimize sekiyoruz. Gel.
Gel buraya gel.
Gel. Gel. Gel.
Tövbe.
Gel.
Ya şu Bruno'dan bir örnek al be.
En iyi.
Bernardo. Bruno'dan bir örnek abisi.
<laughs>
Adam neler yapıyor ya.
Bunu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
Hop.
Ana. <laughs> Vur Arda vur.
Barbie girl.
<laughs> Barbie Girl mü gel. Gel hocam Snyder. Oo hareketler, hareketler, hareketler.
Sen şimdi Barbie'de izlemişsindir.
Hocam onu çektik hocam. Aa, oyun değişikliği zamanı geldi demek. Ardacığım. Gel vs gel.
Hocam onu çektik buradan. Hocam buradan attık. Hocam Ronaldo dedeme attık.
Evet. Evet, evet Ronaldo abisi aferin.
Hop. Hop.
Baba Edin Dzeko tarihin en iyisi bu arada.
Abi
Şimdi hocam. Aa kapı sesi geldi.
çıkayım mı?
<laughs> Arda var mı gidiyor?
Kim o? Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Kapı dur Arda dur, videoya sonra defol git. <laughs> Hocam.
Tamam. <laughs>
Hocam hava ayaz mı ayaz. Arda titriyor şimdi. Şimdi sana bir şeyler koyuyorum abisi.
Şu iyidir şu. Allah ayazım.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hiç Muhammed Salah'ın tadına baktın mı?
Tövbe estağfurullah.
Aa, abi Icardi gol gelir mi erkek gibi?
Hava ay. Ben erkek.
Sen erkeksin. Değilim.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Niye ben travestiyim?
<laughs>
<laughs>
Aa!
Hocam at hadi, erkek gibi Icardi at hadi.
Ya abi.
Icardi korner gol yazdır. Şu videoyu 100.000 izlet Arda.
Gaza getirdi beni.
Haydi bunu ancak sen yapabilirsin, ben yapamam.
Beni gaza getirdi.
Hocam.
Icardi! Allah seni.
Hadi çocuklar biraz hızlı. Hadi hadi Dzeko'cum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, Allah Lan Icardi koş.
Haydi Dzeko, haydi haydi, o Icardi gidene kadar 4 tane şut çekeriz biz, haydi haydi haydi.
Icardi koş.
Lan oğlum haydi. Bak orada vuruyor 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 karaktersiz.
Hop.
Icardi hala gitmedi biliyor musunuz?
<laughs> Evet, evet.
Gitti, Allah belanı versin. <laughs>
Remzi abi hadi gol at.
Lan oğlum sanki 17 gol atmış da bana, sen de bir tane attın.
<laughs> Ben bir tane attım, seni bekliyorum.
At, bekleme beni.
Maç
Beni 4-0 yen lan.
çekişmeli olmuyor.
Lan oğlum neyi kim nasıl çekerse çeksin, sen işine bak. Sen golünü at.
O zaman al abi. Oo.
Ha, gördün mü bir harmandal hareketi? Rakibi hemen.
<laughs> Ekarde etti orada.
Gel. Vur lan.
Oy.
Evet. Evet Arda ne yapıyorsun?
Hop.
Ver şu topu ya.
<laughs>
Vallahi mundar etti ya.
Sağ sol anlarsın ya.
Lan bir de ben mi faul yapmışım? Icardi 50 metre atsa Arda şu an bu videoyu 500 bin izlettirir.
Ne? <laughs>
Onun üzerine de Arabistan tüm Arda'yı paylaşır böyle. Derler ki dünyanın en iyisi, oha Icardi ile attı.
Abi Arabistan beni alsın. Forvet'te oynarım.
<laughs> Ah, bu muydu? Yakıştı mı Arda?
O zaman Ruben Dias gole... <laughs>
Hocam Rummenigge, Karl-Heinz Rummenigge bıraktı Ronaldinho'ya.
Neler?
Ronaldinho. Karl-Heinz Rummenigge. Mesela şu.
Hele. Hadi.
Hocam Rodri.
Vur.
<laughs>
Oy! Çok iyi de ha.
Rodri attı. Rakip bile hayran kaldı.
<laughs>
İmzayı bastı. Oğlum çok güzeldi ha harbi.
Ha, çok iyi süzüldü böyle.
Uf. Ay. Icardi'cim neye üzülüyor? Neye? Vandanara halleder gece.
Hop.
Bir şey yok, bir şey yok. Topa dokundu, gelledik öyle bir. Hocam Cannavaro.
Böyle olmaz.
Şöyle Griezmann. Kaka. Hoca.
<laughs>
Kırmızı. Ölü yaprak.
Buradan at Muslera siliyorum.
Ya, ben burada atayım da yemişim sonra.
<laughs>
Haydi. Roberto Carlos. Roberto Carlos döndü. Ah, Arda.
Bir şey demek istemiyorum.
Arda gördün mü?
Gördüm, çok iyi süzüldü.
Abi. Bunun şerefine sana bir Edin Dzeko korner gol çakacağım.
Tamam. Sonunda ben gidip sana orta sahadan atacağım.
Edin Dzeko, Edin Dzeko. Abi ben neyim?
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam.
Ya bir insan ölü yaprak kaçırıp 15 saniye sonra korner gol kaçırır mı? Bu ne? Nasıl bir seviye lan bu?
Abi. Abi yok.
Lan al! Bu nasıl bir seviye lan? Tamam.
Ama abi sakin ol abi.
<laughs>
Abi. Hop.
Hoca yakışmadı. Rodri bir oğlum bu çocuk az önce ne yapıyordu, şimdi ne yapıyor?
Abi tamam. Bir kere olur abim.
Bir kere mi olur?
Devam devam. Evet.
Devam. Hadi.
Allah senin belanı. Tut onu.
Rummenigge! Eşek! Koyduk mu lan? <laughs> Kapıyı yumrukluyor lan. Kapıyı tekmeledi manyak.
Aç önümü aç.
Açtım. <laughs> Oğlum ama sen durduruyorsun bak.
Ya abi ya. Ya adam.
Eskiden bak delikanlılar durdurmazdı. Şöyle yapardı. Sen durduruyorsun orada. Karaktersizlik yapıyorsun. Evet. Sen niye kısa başladın Icardi ile?
Kısa mı başladım?
Evet.
Ne bileyim.
Kaka Leydi. Arda hadi bir varlık göster be.
Tamam abi.
Winner Arda'yım ben.
Başladık.
Winner, winner.
<laughs>
Allah'ım sana winner.
Bekle oğlum sen.
<laughs> Bana sabahtır eğitim yaptırıyor.
Hı?
Koydun mu lan? Arda kardeş.
Efendim?
Abi varlık göster. Hadi at, seni bekliyorum. <laughs> Ne oldu lan? En son kapı tekmeliyordun.
Bok gibi var yani. Pardon, çok iyi başladı.
Evet. Benim niye bütün her şeyim 14?
Ellerine sağlık.
<laughs> Çünkü ben Arda Turan fanıyım. Üstada selamlar.
Bir Arda'ya selam çakarız, diğer Arda'ya da çakarız. Anladınız mı esprileri?
Sen çok esprilisin ha.
Böyle incesiyle.
Sen çok esprilisin ha.
Öyle abi, komedi desem var, saplama desem var. Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.